Türk eğitim sistemi yeniden kurgulanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2023 vizyonu yapılandırıldı ve uygulanmaya başlandı. Buradaki en önemli nokta sonuç odaklı, yani sadece sınav odaklı ölçmeden artık süreç odaklı ölçmeye geçildi. Dolayısıyla öğrencilerin öğrenim gördükleri süre boyunca yaptıkları tüm etkinlikler, katıldıkları tüm sınavlar ve ayrıca elde ettikleri tüm başarılar değerlendiriliyor olacak. Bunun için her bir öğrencinin e-portfolyosu oluşturulacak. Bu e-portfolyo vasıtasıyla öğrenci bir üst eğitim sistemine geçtiğinde kendi çantasında yaptığı her güzelliği, her başarıyı bir üst eğitim süresine götürmüş olacak. Dolayısıyla en önemli, en etkin, en gelişmiş süreç budur. Ana mottomuz yarının yetkinliklerini kazandırmak. Bilgi günümüzde bu dünyada ulaşabileceğimiz en kolay araçlardan birisi. Her şekilde ulaşabilirsiniz bilgiye. İnternet kanalıyla, kitaplarla, televizyonla ya da başka bir kanalla. Önemli olan bilgiyi kullanabilmek için önce içselleştirmek, özümsemek ve kendi tecrübelerimizle harmanlamak gerekir. Bizim yetkinlik kazanan her öğrencimiz kendi bilgisini tecrübesiyle harmanlayarak karşılaştığı problemde çözüme analitik düşünceyle varıyor. Buradaki en önemli nokta matematik için de kullanabilirsiniz, görsel sanatlarda da kullanabilirsiniz ya da bir müzik parçasını yeniden yorumlarken de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bilgi güçtür. Sınava hazırlanmak mental bir süreç. Bu sürece çok önceden başlanmalı ve etkin bir şekilde yürütülmelidir. 1990 yılından beri bu ülkede yapılan her sınavda öğretmen olarak görev aldım ve gözlemlediğim en önemli nokta şu. Eğer öğrencinizin başarılı olmasını istiyorsanız kendisini güvende hissettiği bir ortam sağlamalısınız. Biz öğretmenler olarak bundan bir sonuç çıkartmalıyız. Ben sınıfa dersimi girdim ve dersimi en iyi şekilde anlattım diyerek sadece kendi görevimizi yapmış oluruz. Oysa sınava hazırlanma bir sistem işi, tüm departmanlarla, tüm ekipmanlarla aynı gemide olduğumuzu ve aynı yolda ilerlediğimizi net bir şekilde ifade etmemiz gerekir. Sınava hazırlanmak çok zor değil. Sınav bu ülkenin gerçeği. Biz ide okulları olarak sınava tüm departmanlarımızla birlikte hazır haldeyiz ve bu hali devam ettireceğiz. Ülkemizde ortalama 3 yılda bir sınav sistemi değişiyor.
Bizim için amaç sınav sistemi nasıl olursa olsun ve hangi şartlarda, hangi günde gerçekleşirse gerçekleşsin tüm öğrencilerimizin ulaşabilecekleri en yüksek noktada sınava sokmak. Bunun için 6. sınıftan itibaren başlayan çalışmalarımız her sene olduğu gibi bu sene de 7. sınıfla sürdü. 7. sınıf öğrencilerimiz kendi konularını bitirdikten sonra Nisan ayının sonu itibariyle 8. sınıf konularına başladılar. Bu şekliyle devam eden çalışma yaz tatiliyle birlikte tamamlanınca büyük bir sürece dönüşecek. Çünkü 8. sınıf konularına başlayan öğrencilerin her biri için rehberlik birimimiz farklı geri bildirimlerde bulundu. Öğrencilerimizin iyi yaptıkları, çok iyi yaptıkları ve daha az iyi yaptıkları yönler belirlendi ve buna göre geri bildirimlerde bulunduk. Sınav konuları ile ilgili ve 8. sınıf konuları ile ilgili ilk çalışmalarını yapan öğrencilerimiz senenin bitmesiyle birlikte ve tatile girme noktasında bir sınava tabi tutulacaklar. Biz bu sınavı hazır bulunuşluk sınavı diyoruz. Bu sınava giren öğrencilerimizin her birine yaz tatiliyle ilgili farklı bireysel bir planlama yapılacak. Öğrencilerimiz bu plana uymak durumundalar. Çünkü 8. 7. sınıftan 8. sınıfa geçen yaz tatili tam olarak bir yaz tatili değil. Sürenin sonunda, tatilin sonunda öğrencilerimiz geri döndüklerinde sınavın bir benzerini tekrar uygulayacağız. Bu da bir hazır bulunuşluk sınavı. Öğrencilerimizin yaz tatilini nasıl değerlendirdiklerini gözlemleyeceğiz. Her sene bu şekliyle yürütülüyor bu sınav. Dolayısıyla öğrencilerimizin her biri için farklı, ayrı çalışmalar yapılıyor olacak. Bizim için önemli olan sadece bir öğrenci ve sadece bir grup değil, kendi 8. sınıf öğrencilerimizin tamamını en yüksek noktaya çıkartmak, kendi Everest'lerine tırmanmalarını sağlamak. Tabii ki öğrencilerimizin eksikleri var ama burada önemli olan eksiklerinden ya da hatalarından ders çıkartıp kendilerini mükemmele biraz daha yaklaştırmak. Yaptıklarının daha iyisinin olduğunu, daha farklı başarılar elde edebileceklerini görmek. Bunun için tüm ekip arkadaşlarımla birlikte çalışıyor olacağız. Bizim burada ulaşmak istediğimiz en önemli nokta sınav nasıl olursa olsun, hangi günde ve nasıl uygulanırsa uygulansın başarılı öğrenciler yetiştirmek.